KIRKLARELİ'DE dün gece yine korkunun en eğlenceli hali yaşandı. Bin yıllık Balkan geleneği Koleda birbirinden ilginç görüntülere sahne oldu. Ürkütücü kostümleriyle sokağa çıkan onlarca kişi kötü ruhları kovmaya çalıştı.
Evleri korkutuyoruz, camlara vuruyoruz, kabak tatlısı istiyoruz, vermeyenleri
Kimi cadı oldu, kimi canavar. Hepsi en korkunç haline büründü. Kötü ruhları korkutup kaçırmaya çalıştı. Kırklareli Baba Eski dün akşam yine hareketli ve ürkütücüydü.
Koleda'da böyle giyinip geldiklerini biliyoruz. Biz de ona uygun giyindik geldik. Umarım olmuştur.
Onlarca kişi bin yıllık Balkan geleneği Koleda gecesine akın etti.
İstanbul'dan geliyoruz. Bu sene de katıldık. Çok güzel eğlenip vakit geçiriyoruz. Yurt dışından bile misafir arkadaşlarımızı getirdik.
Hepsinin tek isteği en korkunç olabilmekti.
Biz de Koleda Gecesi'ne bu şekilde katıldık. Kapıları çaldık. Kabak tatlısı için insanları korkuttuk.
Makyajlar yapıldı, kostümler giyildi. Ama sokaklarda korku değil, eğlence hakimdi.
Biz ilk kez katılıyoruz Koleda'ya ama ruhu efsane. <laughs>
Çocuklar da en az büyükler kadar eğlendi.
Bir sürü aktiviteler var, eğlence alanları var. Herkesin yüzünü boyuyorlar ve çok güzel.
Kötülükleri kovalayan korkunç eğlence sabaha kadar devam etti.